Selam sevgili Lego severler. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Sizlere bugün için aslında Lego tren krokodili gösterecektim. Fakat dünkü açıklamamdan sonra bir genç arkadaşımız sizlere söz verdiğim Venom Crawler'ı rica etti. Gerçi söz vermemiştim. Lego kataloğunu tanıttığımda eğer arzu ederseniz gösteririm demiştim. Çok tavsiye etmiştim Venom Crawler'ı. Fakat kimse söylemedi göstereyim diye. Dün bir genç arkadaşımız yazdı. Onun için buna öncelik verdim. Çok beğeniyorum. 30 euro, 400'ün üzerinde parça. Benim çok sevdiğim bir parça. Bunun bir size modelde göstereceğim. Modelin neden, hangi özelliği hoşuma gittiğini göstereceğim. Asıl Crawler'a gelmeden önce sizlere mini figürleri tanıtayım. Ve yanında olan buggy'yi tanıtacağım. Bu Venom Crawler hariç bir de Spider Crawler var. Onu da size özel tanıtırım ama mekanizma teknik aynı teknik olduğu için şurada yakından seyrederseniz görürsünüz, aynı teknik olduğu için göstermeme pek gerek kalmıyor. Aradaki tek fark benim görüşümce bu örümcek değil. Spider-Man'den olmasına rağmen ben bunu yengeç olarak görüyorum daha çok, kuyruğu yüzünden. Öyle tahmin ediyorum. Bilmiyorum tam olarak. Tabii öteki de örümcekten örnek alınma. Arkada şeyden bakarsak onları ayrı bir videoda tanıtırım. Mini figürlere gelelim isterseniz önce. <clears throat> Efendime söyleyeyim. Spider-Man'le başlayalım. Spider-Man tabi bugisiyle beraber onu da size göstereceğim. Yanında Iron Venom ve Carnage. 3 tane. Size arkadan da göstereyim şunları. Şöyle. Iron Venom'da tabi Iron Man şeyin Venom'e dönüştüğü hal olduğu için uçabiliyor ve şeylerini yapabiliyor. Hatta kafasını şey yaparsak, gösterirsek Tony Stark şurada Venom'e dönüş hali ve de epey benzetmişler benim görüşüm. Ters taraftan da Tony Stark normal hali.
Olarak gözüküyor. Carnage de arkasının kafası print ve bir şey var. Benim hoşuma gidiyor. Iron Venom hangi filmde çıktığını ben hatırlamıyorum gerçi. Şimdi yalan söylemiş olurum ama ben şu anda hangi filmde Iron Venom'u görmedim. Venom filmini seyretmeme rağmen Venom'u de seyrettim. Spider-Man'in hepsini seyrettim elbette. Ama Iron Venom'u ben hiçbir yerde görmemiştim. Ama tabii bilemeyeceğim. Belki de bir tane komik çizgi film karakteri de olabilir tabii ki. Onu şimdi araştırmadım. Evet. Venom Mech'le Spider Mech'leri de sonra tanıtabilirim. Ama size bu Venom Crawler'ı neden çok beğeniyorum? Çok hoşuma gidiyor. Yani şu mekanizma, teknik benim çok hoşuma gidiyor. Yani bakarsanız çok güzel bir şey yani. Mekanizmayı çok kolay yapmışlar. Şu dördü aynı ve şu dördü aynı. Sekizi de epey benziyor birbirine. Şurada bağlantıları önce şöyle alttan göstereyim size. Tekerlek tabi aşağıdaki tekerlek hepsini bir tekerlekle gidiyor. Şu ortadaki dört tanesi hiçbir yere bağlı değil. Şurada arkada bağlı olup da şunların şöyle bir saniye şöyle yandan göstereyim. Şöyle bu sebeple yani çok basit yapmışlar ve güzel yani. Hem basit hem de epey güzel. O yüzden benim çok hoşuma gidiyordu. Yani oynamak için benim hoşuma gidiyor. O yüzden size tavsiye etmiştim bunu. Almanya'da sırf Lego Store'larda satılıyor. Öyle her yerde satılmıyor. Yani Smyths Toys'ta falan bulamıyoruz şu anda. Türkiye'de de tahminimce sırf Lego Store'larda satılıyor. Almanya'da 30 euro. Türkiye'nin fiyatını veyahut da başka kentlerin fiyatlarını bilemeyeceğim. Buggy de benim hoşuma gidiyor. VW Buggy'ye epey benzetmişler. İki tane stud shooter'ı var. Yani sağdan soldan. Yani O yüzden 30 euroya oyun oynamak için de güzel. Şey olarak da güzel. Yani tip olarak da güzel. Model olarak da güzel. Güzel bir set. O yüzden tavsiye etmiştim katalogda gösterdiğimde. Umarım siz de beğendiniz. O genç kardeşimize, yaşı genç olduğu için ismini söylemek istemiyorum. Umarım beğenmiştir bu videoyu. Ama yarına veyahut da öbürsü gününe artık krokodili yetiştirmeye bakacağım. Teşekkürler. İyi günler.